Hepiniz merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Yani şurada yazıyor zaten. BrawlStarsTikTok videoları herkes çekiyor. Herkes izliyor bu videoları. Dedim ben niye çekmeyeyim? Yani arkadaşlar bu videoyu Azat Nebu'dan izliyoruz. Azat Nebu'ya selamımı yolluyorum. Azerbaycanlı kardeşimiz. Yani Türk Azerbaycanlı ayırt yani o da bizim kardeşimiz sayılır yani. Neyse çok uzatmadan videoya geçelim. Yani bağımlılık yapabilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Ses açayım. Oha. Oğlum bir maçta bu kadar olması imkansız ha. He, klon yaratıyorlar. Hepsi
Arkadaşlar, Discord sunucumuz açıldı. Her hafta çekiliş ve ödüllü turnuvalar yapıyoruz Discord'da.
ya troll.
Gelmek isteyen olursa videodan sonra açıklamaya ve yorumlara linkini bırakacağım.
Troll müsün nesin? Adam kardeş. Tamam. Anladık hadi. Hadi geç hadi. Çok boş yapmıyorum. <laughs> Neyse. Benim kadar boş yapmıyor. Oha 7 yazmış. Bak izleyelim. İzleyelim. Jackie. Oha. Ya benim bana da çıktı arkadaşlar. Onun videosunu da yapacağım. Bana çıkmadı da babama çıktı. Evet. Ne olacak? Ulti yiyecek kafana. <laughs> Yani biliyoruz yani. O Mortis alacak. <laughs> Mezarını kazmış bana. Oha. Ama arkadaşlar bu şey Jackie çok iyi bir karakter yani. Tank. Tank. Tank karakterlere yeni biri eklendi. Ne oluyor ya? Tamam anladım. O Dynamike Show. Tövbe tövbe, ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Dynamike. O herkes dirildi. Oha. Server error verdi. Oha. Error verdiler. Oo. Bu güzeldi bak. Bu güzeldi.
Bu güzeldi. Ciddi ciddi. Dynamite Show. Server error. <laughs> Abi niye bunu yapıyorsunuz ya? Daryl çok kötü oldu ya. Ya müziğe bak ya. İşte tam da aynı o müzik oldu ya. Ne olacak abi? Cinler çekiyor. Rahat bırakın Mortis'i. Adam kaçsın lan. Şerefsiz. <laughs> Hepsini aldılar. Adamsın. Oha, Jackie'ye bak. Hayvan. Oha. Ben bunu denedim ama o kadar da olmuyor. Oha. Şarkı yalnız küfürlü arkada. Ha, ne oldu? <laughs> Daha da kötü oldu ya. Cidden kötü oldu ya. Rico ile Daryl birleşmiş. Çok kötü gözüküyor. Bana göre. Ya bunları biz de yapıyoruz kardeşim ya. Oha. Ciddi misin? Like diyor. Bitti mi? Bu kadar. Arkadaşlar siz de benim kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim yani. Şu en yenisi buymuş. Yeni. Dur dur dur, ne yapıyorlar? Girelim. İkinci en yeni arkadaşlar. Oha bu ne? Dur dur dur, ben başını kaçırdım. Şuradan ne oluyor? Evet. Evet. Oha. Oha. Gerçek değil ama arkadaşlar. Cidden onu o hissi yaşattı abi, ne oluyor buna ya? O hissi yaşattı cidden. Videolar genellikle güzel ya. Bak bu güzel işte. Güzel. Adam yapmış bunu ya. Ya arkadaşlar bunları Azat ne bu yapmıyor. Yani TikTok'tan şey yapıyor yani.
Tamam arkadaşım, Dynamite Show anladık. Şimdi YBC Show mu? Oha. Adam bile şaşırdı. Oha. Oh, oh. Kardeşim sakin ol ya. Şimdi Azar bak, Amerikanlar Türk gelince kaçar böyle. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya ya. Ne oldu? Siz kime hava yapıyorsunuz oğlum? Yine Piper Show mu izleyeceğiz? Aynen Piper Show. Piper, Piper işte her zaman. Onu res kardeşim, tamam anlıyorum. Anlıyoruz, pro oynuyorsun. Tamam, onu anladık. Ne olacak? Oo. Daryl adamsın ha. Daryl kurtar. Şeyler gelecek. Biliyorum yani. Hep herkes bunu. Michael Jackson. Adam Frank ölümsüz ölümsüz. <laughs> Ha, ben bunu biliyorum. Küfür var herhalde.
Siktir. Amına kodum.
<laughs>
Bu arada bu harbiden hile. Kimse bir şey yapamıyor buna.
Ben bunu da biliyorum.
Ben nerede okudum?
Endüstri Üniversitesi.
Endüstri meslek.
Aa, Endüstri Üniversitesi. Ben çok aklımda değil yani. Şu ses niye geliyor ya? Abi adam başka ses koyar. Ya işte klasik şey ya. Bu aynı adam mı yapan ya? Annem Mortis yapmıştı ya. Aynı adam bence. Oha, oradan şey nasıl çıktı? Burada ne olacak? Cinler çekti, evet. Şeyler öldürdü. Güzel güzel. Bu güzeldi. Hiç görmemiştim bunu. Belki olabilir ama ben izlemedim. Hepsi teker teker vuruyor, evet. Evet. Sonra Piper tek... Yok, vurma. Piper burada mı? Yani prenses emir veriyor. Kral da Leon.
O kadar dalga geçtiniz.
Dur. Anlatayım. Prenses Piper. Kral Leon emir veriyor, öldürün. Veriyorlar. Dikkat, küfür var.
Ama artık yok. Peki şimdi ne yapacaksınız? O ne lan öyle?
Evet.
Arkadaşlar burada küfür duydunuz mu? Küfür lan mıydı? Oha ya abi. O kadar da abartmayın siz de ya. Lan küfür mü ya? Zaten şimdi okulda da öyle yapıyorlar. Lan dedi seni öğretmene söyleyeceğim. Bu ne ya?
Arkadaşlar tüm Türklerden özür diliyorum. Ben siktir olup gidiyorum. Hoşçakalın.
Ha. Hı, sondaymış. Ben bitmeden şey yapmışım. Neyse devam edelim. Oha! Adam 14 zafer yapmış, yenilmiş. Next video.
Kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat Kim kaldırır ben düşünce.
Güzel yani.
Bir de
Böyle ani mi bitti şu an? Neyse bu kadar olsun yani. Bu videolukta bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar video gelmiyor deseniz gelemedi yani. RAM yetmiyor yani. Ben de bir şeyler yaptım işte, hallettim. O yüzden arkadaşlar Brawl Stars çekilmiyor yani. Başka oyun isterseniz çekerim de. Brawl Stars bilmiyorum. Yarın da Jackie videosu gelecek. Takipte kalın yani. Jackie oynanış görmek için. Güncelleme geldi arkadaşlar. Onu da gösteririm. Yani çok gösteremedim. O Brawl Talk falan videosunu yapamadım. İşim falan vardı ya. Neyse hadi görüşürüz. Oho, hoşçakalın. Sevgiyle kalın. Bizim tarzımız böyle giriş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Çıkış. Oho, hoşçakalın. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Allah'ın selametiyle.